Çok güzelsin be oğlum. Allah'ım şiir şiir şiir. Üf, nasıl kaydım ama. Şu kayışa bak. Oğlum kayış mayış diyorum, yanlış anlaşılacak. Ya bu nasıl drift atmak be Allah'ım. Oha şimdiden. dört yüz otuz oldu. dört yüz kırk iki. kırk üç. kırk dört. Hadi. Evet. Farkı açtık. Arkaya baksana, bak bak nasıl dizilmişler. Ve bu etkinliği de birinci olarak bitiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir etkinlikti. Oyun kanalıma ve Forza Horizon renkli dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beraber drift yapacağız. Ardından araç arayacağız. Envanterimizdeki en performanslı araçlarla hız denemeleri yapacağız. Haydi başlayalım. Driftle başlamadan önce ben size bir drift ayarı göstereyim. Ardından drift yapmaya başlayalım. Şimdi ayarlara girdiniz. Ayarlar diyoruz. Ardından zorluk derecesine geliyoruz. Ardından kilitlenme önleme hepsi kapalı. Ee, direksiyon simülasyon olacak. Çekiş kontrolü de kapalı olacak. Denge kontrolü de kapalı olacak. Otomatik vites değil düz vites alacaksınız. Sürüş çizgisi de size kalmış. İster yan, yalnızca frenleme, isterseniz de full sürüş çizgisini görebilirsiniz. Ben sadece frenleme yapıyorum. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Evet, şimdi bütün ayarları yaptık. Bu kadardı zaten ayarlar. Hızlı bir şekilde. İsterseniz ekranı durdurup bakıp yapabilirsiniz. Aldık Supra'mızı altımıza. Bakın şu, şu şunlar var ya, efsane, bu aracı tanıyorsunuz. Fast and Furious. Bu aracı tanımayan ölsün be. Hemen bir gaz verelim. Bak bak bak, egzoz nasıl sallanıyor. Bak bak bak, alev atıyor. Üf, bayılıyorum şu araca ya. Buradan geldin abi ama ilk önce şu sağ altta üçe alacaksın vitesi. O şekilde kayış yapacaksın. Kayış ne ya? Kayacaksın arabayla. Gaza basacaksın. Ama kontrolü biraz zor. Supra'yı kontrol etmek biraz zor. Canavar gibi araba kaçıyor, uçuyor, kaçıyor. Ya da isterseniz böyle bir yerde iki ile gideceksiniz ama hiç tavsiye etmiyorum. üç bence en ideali vites olarak. Evet, çok güzel drift attım gördüğünüz gibi. Evet, harika drift attım. Ne oldu? seksen dört bin. Başarısız. Evet. Şimdi aldım vitesimi üçe. Kaya kaya gideceğim aşağıya. Onu başarısız olduk onda. Onda yapacak bir şey yok. Bak görüyor musun? Cillop gibi kayıyor. Bu arada arkadaşlar böyle videoların gelmesini isterseniz kanalıma like atıp abone olmayı, yorumlar kısmında beğenip beğenmediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ne görmek istiyorsanız onu da yazabilirsiniz aşağıya ve bildirim butonunu açmayı da unutmayın lütfen. Yeni gelen oyunlardan, videolardan haberdar olmak için bildirim butonu şart biliyorsunuz. Üf, nasıl kaydım ama! Şu kayışa bak. Oğlum kayış mayış diyorum, yanlış anlaşılacak. Ya bu nasıl drift atmak be Allah'ım. Supra'nın tadı da başka oluyor be.
Şöyle birazcık üstümüzü başımızı parçalayalım da. Değil mi? Ben anlamadım. Kesin benim beceriksizliğim. Bak kontrol edilse var ya bak on numara. Cuaz. Nasıl kaçıyor görüyor musun? Nasıl kaçıyor? Bak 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 bak. Ulan. Bak şu, şu dar sokaklarda atılır ya drift. Ben bir tane araç vardı. Onunla çok güzel drift atıyordum. Nissan'lı galiba. O da drift, sadece drift aracı. Allah'ım neler yapıyorum. Böyle drift görülmedi. Kimse böyle drift atamaz diyemem. Benden daha iyi driftçiler vardır eminim. Çok güzel geçtim ama böyle drift atacaksın. O direksiyonla drift atanlara var ya, bakıyorum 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 da güzel drift atıyor. Kötü bir şey diyeceğim sanırsam. Yok demeyeceğim. Agam be. Kayıyoruz be. Lan böyle kaymak mı olur be? Kaymak gibi kaymak be. Bas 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 bas. Bak görüyor musun be, drift'i kes. La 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 la. Üf. Kontrolü zor ya bunun. Supra candır, gerisi heyecandır kardeşim. Böyle alacaksın, driftini atacaksın. Ve ardından şu sesi dinleyeceksin. Bak üçte dönmedi, gördünüz değil mi? üçte dönmez. Siz bunu yaptığınızda mesela dönecek ya araba. Hadi şöyle söyleyeyim size. Mesela siz yuvarlak çizeceksiniz. Böyle bir tane daire var. Onun etrafında döneceksiniz. Onun büyüklüğüne bakacaksınız kardeşim. Ne kadar büyükse o daire, vitesi o kadar arttıracaksın. Güç o kadar lazım olacak. Mesela uzun mu döneceksin? Alacaksın üçe dörde döneceksin. Ya da böyle kısa yerlerden mi döneceksin? Alacaksın ikiye ya da biri alma. ikiye al en kötü. Rahat rahat dön. Allah'ım. Uf, of, of. Şunlara bak şunlara. Efsane Supra. Hiç şaşırtmadın beni bebeğim. Bak mesela şöyle küçücük bir yer var. Mesela bak şimdi ben nasıl döneceğim. Bak gördüm, döndüm. <laughs> Hayır. Dur lan ikiye alayım. iki daha rahat. iki dedim, dörde aldım. iki daha rahat bak. Kısa dönecek ama abi. Bak görüyor musun? Bak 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 bak. Onun adı Supra, kullananı usta. Hadi bakayım. Bas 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 bas. üç sıfır geçtim, sıfır geçtim. Ya şu direksiyonun simülasyon olması şey. Arabanın böyle geç e, dönmesine, tepki vermesine şey yapıyor. Ama onsuz da dönmüyor yani araba. Üf. Öf. Öf. Çarpmaya da iyiydi. iki de sevmiyorum. üç bizim için de be. Bak bak. Böyle driftini atacaksın kardeşim. Gördüm. Drift ayarlarını da gösterdim sana. Canın mı sıkıldı? Bir şeye mi sinirlendin? Keyfin mi yok? Geleceksin bu oyunda driftini atacaksın. Drift ayarlarımız da basit. Yapamayan imkansız yani yapamaması. Evet, topraklı Supra kullanmak ve ardından artı bir şekilde drift atmak.
Şöyle. İçimde kaldı lan. Bir tane şey yapacağım. O Supra şeyinden yapacağım. Supra diyorum ya. Şu etkinliklerden bir tane yapacağım. Bak burada drift. Aa, drift böyleymiş lan. Bu kadar boşuna gittim oraya kadar. Burada drag var. Drift yok buralarda pek fazla sanki. Pek fazla değil. Hiç yok neredeyse. Olanları da bitirmişim. Bir tane var koskoca şeyde. Haritada bir tane var. Neyse o zaman bari şu yarım kalan şeyimizi yapalım. Onu bitirememiştik. Yarıda kalmıştı. Bari onu yapalım. Şöyle turn left. Okay, turn left. Left baby.
Turn left.
Okay. Okay. Aha geldi. Tamam. Al abi şunu üçe. Bir dakika dur bakayım. Gel abi ikide başla. Şu, şurası ikilik mi üçlük mü? Burada görürüz, anlarız. Başladık. Hadi bakayım. Burası ikilikmiş be birader. Ben gidiyorum bir de üç yapıyorum burayı. Çıkma lütfen. Heh, bozmadan, bozmadan. Çok güzelsin be oğlum. Allah'ım şiir, şiir, şiir. Senin yanında hiçbir şey. Bu kayış. Bu adamları üstünü başını parçalamak.
You have arrived at your destination.
Abi bitti. Bu kadardı. Bu kadardı. Üstünü başını parçaladık. Güzel drift attık. Bu arabayla atılabilecek, benim yapabileceğim en güzel drifti yaptım. Attım. Şimdi sıra arabaları yarıştırmakta. Hadi arabaları yarıştırmaya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu benim en yüksek arabalarımdan bir tanesi. Hatta ben size şöyle göstereyim. Araçlar, araç değiştir. Bak şimdi. Performans sınıfı seçtikten sonra benim en yüksek araçlarım burada dizildi. Ben buradakilerin Supra'ya olana kadar şu beş tane aracı deneyeceğim. Şu an en iyileri bunlar ama ondan dolayı şu beş tanesini deneyeceğiz. Bakalım bu beşi arasından hangisi daha hızlı? üç, iki, bir, let's go. Bakalım. Çok seri şey atlıyor bu ya. Bu şey arabası gibi. Hani böyle rally arabalar var ya. Çok hızlı şey atar, vites atar. Aynı onlar gibi. Dur şuradan şey yapalım. Tamam, tamam. Bir şey olmaz. Bakalım bu yolun sonunda maksimum kaç hıza ulaşabilecek? Oha, şimdiden dört yüz otuz oldu. dört yüz kırk iki, kırk üç, kırk dört. Hadi. Hadi be, bu kadarmış. dört yüz kırk ikiye kadar. Hadi maksimum dört yüz kırk üç gördük. Hatta şu an ben sağ sol yapıyorum. Ve zaten yokuş yukarı gidiyoruz şu an.
Yani bu kadar az beklemezdim ama çok ya aslında çok iyi gidiyor da çok hızlı varıyor. Vites çok hızlı atıyor. Kaç saniyede çıktı saniye? Dakika saniyede çıktı ya o dört yüz kırka. Yokuş aşağı değişir mi bir şeyler? kırk altı, kırk yedi.
You have arrived early, but the next Horizon Arcade event will begin shortly.
Max kırk yediyi gördük arkadaşlar. Max kırk yedi.
Enjoy!
Bunu bir köşeye koyuyoruz. Max kırk yedi gördük bu araçla. Sıra diğer araçta. Yeni aracımız bu arkadaşlar. Sıra bunda. Let's go. Bu araç var ya bu araç. Bak bütün yarışları bununla kazanıyorum. Hatta bir tane yarış bile yapabiliriz. Onu da göstereyim. Çok sağlam yol tutuşu var bunun. Çok acayip sağlam yol tutuşu var. Yani bu max. Evet, üç yüz yirmi sekiz. üç yüz otuz beş. otuz yedi, otuz sekiz yapacak gibi sanki bir şeyler. otuz dokuz. Yokuş yukarı gidiyorum ya şimdi. Hızı fazla gitmez ama ona rağmen üç yüz otuz dokuz.
Horizon Arcade will begin soon. Why not say hello to the other drivers whilst you wait?
Ben de çok uzun bir yol seçmişim galiba. otuz sekiz, otuz dokuz. Yani max otuz dokuz, hatta üç yüz kırk olabilir. O da yokuş aşağı. Yap lan şurada üç yüz kırk. Yap şurada üç yüz kırk. Yapma be. Bu da üç yüz otuz dokuz. üç yüz otuz dokuz. Bunu alalım köşeye. Nereye gösteriyor bize? Ters. Doğru doğru. Tamam, bu taraftan gideceğiz zaten. Dümdüz bu kadar yeter. Hadi. El Taco Veloz Restaurante Taquera. one, two, three. Let's go. Bakalım bu kaç yapacak. Ben bu arabayı çok seviyorum da. Bu arabanın kitini ben hazır aldım. Yapan arkadaş da şu tabak tabak gibi, tepsi gibi şeyler koymuş. Tekerlek koymuş, jant koymuş. Onu değiştirince de komple gidiyor nedense. Çok saçma yapmışlar onu. Yani beğenmiyorum açıkçası. Sen kaç yapacaksın ha? Hadi sen bir şeyler yap bize. Hadi bize bir şeyler yap. Bize bir şeyler yap. Yap bize bir şeyler. Hadi. yirmi sekiz. Max yirmi sekiz oldu ya. otuz. Max otuz oldu. Max otuz yaptı bize. Bak bak sese bak sese. Allah'ına kurban be. Üf üf alev atıyor. Hadi başlayalım o zaman. Bu ters taraftaydı galiba. Dur bakayım. Doğru tarafta mıyım ben? Yok, ters tarafta olacak. Şöyle bir dönelim.
Bu çok hızlı gidiyordu hatırladığım kadarıyla ama hadi bakalım. one, two, three, four, let's go. Millet üçten geriye sayar, ben birden dörde sayıyorum bir de. üçe de değil, dörde. Hadi bakalım. Senden ümitliyim kardeşim benim. Ben bu aracı seviyorum ya. Ben bu araca aşığım ya. Supra kadar olmasa da baksana. Arabanın önü kalk. O kadar hızlı gidiyor ki şu an. Ya ne ara altıncı vitese geçti. Bu arabalar minimum dört yüzden aşağı gitmiyor ya. Şu kısacık yolda yaptığı şeye bak. dört yüz otuz üç, dört yüz otuz üç. Max dört yüz otuz üç yaptı. Şu kısacık yolda. Şimdi üç. Dur lan yerine, yerinde dur. üç, iki, bir, let's go. Bas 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 bas. Acımak yok, acımak yok Supra. Sen Supra'sın. Sen babasın. Sen father'sın. The father. Let's go. Let's go. Bakalım kaç yapacaksın. Oğlum bunda yedi vites ne ara çıktı? Hadi oğlum şu kısa mesafede dört yüz otuz zorlayacak. kırk, iki, dört, beş, altı, altı. Görmedim, aşağıda şeye bakıyordum. altı kırk altı yaptı. Ve en hızlı araç olarak ben Supra'yı görüyorum ve zaten Supra'yı seviyorum. Ama diğer bir tane aracım vardı. İlk başta başladığım o araç şeydi. Çok hızlıydı. O da çok ani hızlara şey yapıyordu, çıkabiliyordu. Bu yüzden ee, bir etki olmadı ama çok hızlı çıktı. Ben yavaştan çıksın istiyordum. O da Supra güzel bir derece elde etti. Ve ayrıyetten şu an bir tane etkinlik var. Ben onu önceden yapmıştım sanırım ama size de göstermek istiyorum. O etkinliği yapalım. Ardından videomuzu kapatalım arkadaşlar. Gidelim o heyecan dolu, güzel, biraz da tuhaf etkinliği yapalım.
Turn around when it is safe to do so.
Forza'nın böyle güzel şeyler oluyor ya. Ya bu
In two hundred meters, turn left.
Forza'yı ayakta tutan tek şey demeyeceğim. Birçok şey var.
Turn left.
Onlardan bir tanesi bu. Bence daha doğru olur. Şimdi let's go brolar. Hemen buradan kaçalım arkadaşlar. Yapıştıralım böyle bir bir nokta bir kilometre. Hatta biz onu birazdan bitiririz. Şuraya baksana, birden dört yüze çıktık. Let's go, let's go, let's go bro. Sen buradan çıkarsan olmaz işte ya. Oho. Şu ağaçların hepsi keşke kırılabilir olsa. Hepsi ama hepsi. Şu kalın olanlar da. Artık o ağaçlardan nefret ediyorum. Nefret. Bu arada yerine gelmiş bulunmaktayız.
You have arrived at your destination.
Bastık karemize. Tekli dedik. Bak şimdi etkinliği kes. Ben susuyorum, o çalışsın. Gördüğünüz gibi çok tuhaf, acayip tuhaf ama bir o kadar da eğlenceli bir görünüme sahip olan şu araçla birazdan yarışacağız. Ve bunlardan bir tek bende olmayacak. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Başlattım. Evet, benimkilerden bir çok var ve düşünsene yani. Şu kısa küçücük yolda bakalım neler olacak. Baksana şu tipe. Bu ne biçim araç? Oğlum çok eğlenceli bu ya. Ben bunu ikinci kez oynuyorum. Size göstermek için açtım. Ama keyifli. Bunda birinci olmasam bile oynanır yani. Her neyse. Ama biz olacağız tabii ki. Abi üze önümden çekilin. Üzerimden dedim. Allah kaçırdık. Bunu yapmayacaktım ama kaçırdık. Bas abi şuradan. Heh, şöyle bir sal beni abi. Beni yavaşlatıyorsunuz ama siz. Bu adam açtı gitti arayı. Ben bu adamı yakalayamazsam, bu etkinliği birinci bitiremezsem ne olur? Üzülürüm. E, üzülürsem ne olur? Hepinizi parçalarım. Hepsinin kafatası farklıymış. Gel yakaladım seni ya gel. Kaçışın yok benden oğlum. Seni yakaladım evlat. İstediğin kadar hızlı gidebilirsin. Ama ben seni yakalayacağım da şu taşlar. Ya aga ya. Çok yavaşlattılar beni. Bu da açtı farkı. Şurada geçmiştim normalde ben. Gel buraya gel. Önümü de göremiyorum ki düzgün. La yavaşlasana az. Yetişemiyorum sana. Yetiştim bu sefer de kontrol edemiyorum. Ama yetiştim, aldım aldım. Tamam. Tristan. Lan Tri. Trevera yapma bize. Trevera ne lan? Trevor yapma bize. Alırız aklına Tri. Lan uzak dur. Bak yapıştık ya. Şimdi geçemem onu ben. Şuradan bir sal beni artık oğlum. Heh. Hadi araba, hadi araba. Geçtik ya bunu. Net geçtik. Bak şimdi çingenelik yapayım mı? Hadi bakayım kardeşim sağ ol. Döndüm ben. Sen de dönmeye çalış. Bakayım kaldı geride. Lan bu araba şeye benzemiyor mu lan? Bizim fuarda vardı. Ee, şeyler vardı. Çarpışan arabalar. Aynı onlara benziyor lan bu. Ama daha tuhafı. Evet. Farkı açtık. Arkaya baksana bak bak nasıl dizilmişler. Ve bu etkinliği de birinci olarak bitiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir etkinlikti. Forza Horizon sürekli böyle güzel etkinlikler yapıp insanları oyunda tutmaya çalışıyor. Ve bence başarılı da oluyor. E benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorumlar kısmında beğenip beğenmediğinizi, fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.